Merhaba arkadaşlar. iyi günler dilerim. Hepinize huzurlu günler dilerim. Ben burada bir fenomen avime diye bir yer gördüm. Arkadaşlar 100 liralık ürünler var. Ben size gördüklerimi söyleyeyim. Katlanır sehpa var arkadaşlar. 100 lira. Şu. Evet. Başka ne varmış bakalım. Tek fiyat yazmıyor. Geçen gün çok vardı. Çünkü geçen gün Geyvenin pazarıydı perşembe günü. Yağdanlıklar 95 lira. Ceket ölçüleri, koltuk ölçüleri 100 lira arkadaşlar. Sofra bezleri 100 lira. Şu tavalar, şunlar böyle şey yapılıyor bunlarla. Hmm, salça. 150 lira. Kapaklar 2 lira arkadaşlar. Bir de benim şey de taşıyor, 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 taşıyor. sen bak tamam. Hı. Efendim? Yüzü tamam, ben buraya da bir bakayım. Ondan sonra. Ne alırsanız terlikler 100 lira ne alırsanız 100 lira terlikler 100 lira feromantellik 250 lira şunlar arkadaşlar 250 lira saksılar demire asmalı 80 lira şöyle şöyle arkadaşlar şu saksılar 70 lira bunlar güzelmiş bunun biraz daha büyüğü 100 lira. Bunlar 20, 35 lira. 20 lira. Küçüğe böyle kadar indirimleniyor, indirime giriyor. Başka ne yazıyor? Başka yazan var mı? Bu kadar bir sehpa. 700 lira. Bu şekilde. 700 lira. Cross terlikler. 250 lira. Kemerler çeşitli 150 lira. Kemerler. Bana mı? Ya damlık altlıkları 35 lira arkadaşlar. Bunlar uygunmuş. Karesi var yumurta. Abla beğenmedin mi? Bir hasır sepetler 250 lira. Hadi 100 lira. Bunlar var mı? 100 lira. Hadi sunum paketleri 25 lira arkadaşlar. Bir tane alayım ben bunu. Altıda sunum paketi 100. Lira. Hı hı. Şöyle organizerler var arkadaşlar. 100 lira. Altı tanesi. 100, 200 lira.